Merhaba, bu videoda ballı badem kolay lokum tarifini izleyeceksiniz. Önce çiğ bademlerimizi küçük parçalara ayırıyoruz. Bir büyük yemek kaşığı dolusu balı derin bir tencereye koyalım. yüz yirmi beş derece sıcaklık ya da iki yüz altmış Fahrenheit civarında sıcaklık yeterli olacak lokum için. Önceden yağlı kağıtla kapladığımız kabımızın içine sıcak balı döküyoruz. Onun üzerine de hemen doğranmış bademlerimizi ilave ediyoruz. Böyle bekleteceğiz soğuyana kadar. Soğuduktan sonra kesme işlemine başlayacağız. Ben koymadım ama siz tabağa bir miktar Hindistan cevizi serperseniz bu ballı bademin yapışmasına engel olur, daha rahat çalışırsınız. Şimdi ufak ufak kopardığımız parçaları Hindistan cevizine bulayıp istediğimiz boyutlarda keseceğiz.
Doğal, çiğ badem ve baldan oluşan, şeker içermeyen tatlımız hazır. Afiyet olsun.